Bugün dışı kırılabilir çikolatadan Magnum Crack dondurma sevenler için çok daha sağlıklı bir alternatif yapacağım. Bu arada henüz kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Instagram'da da aynı isimle beni bulabilirsiniz. Öncelikle donmuş muz dilimlerini rondoya eklemekle başlayacağım. Bu arada muzları dilimleyip önce bir kaba koyabilirsiniz bu şekilde. Sonrasında buzluğa atabilirsiniz. Eğer muzları olduğu gibi buzluğa atarsanız sonrasında soymanız ve dilimlemeniz çok daha zor olur. Sonrasında tarçın ekliyorum. bir bölü üç çay kaşığı kadar. Bu arada bu tarif iki kişilik bir tarif ama siz dilerseniz malzemeleri yarıya bölebilirsiniz ya da iki katına çıkarabilirsiniz. Kişi sayısını değiştirebilirsiniz. Sonrasında sütü ekliyorum. Siz dilerseniz badem sütü de kullanabilirsiniz. üç çay kaşığı kadar vanilya aroması ekliyorum. Aromayı azaltabilirsiniz ama aromayı azalttıkça muz tadı daha çok ortaya çıkacaktır. Bu arada vanilya aroması yerine akçaağaç şurubu da kullanabilirsiniz eğer elinizde varsa. bir yemek kaşığı kadar bitter damla çikolata ekliyorum. Ve son olarak da bir bölü üç çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Ve bütün bu malzemeleri rondodan geçiriyorum iyice karışana kadar. Gördüğünüz gibi çok güzel kremamsı bir kıvam haline aldı. Eğer kıvamını biraz daha da yumuşatmak isterseniz bir bölü iki yemek kaşığı kadar daha süt ekleyebilirsiniz. Öncelikle bir tencerede üç dört santim kadar suyu kaynattım. Üzerine bir kap yerleştiriyorum. Bu kap ısıya dayanıklı olmalı. Benmari usulü olarak çikolataları Hindistan cevizi yağı ile birlikte eriteceğim. Ben otuz gram kadar bitter çikolata ve bir çay kaşığı kadar da Hindistan cevizi yağı kullandım. Ve ara ara karıştırarak çikolata tamamen eriyene kadar ısıttım. Ve ocağın altını kapatıyorum ve kabı soğumaya bırakıyorum. Evet, kabımın içine kremadan ekliyorum. Üzerini düzleyeceğim ve eşitleyeceğim. Diğer kubumun içine de kremanın geri kalanını ekliyorum.
Ve aynı şekilde bir kaşık yardımıyla üzerini düzlüyorum ve eşitliyorum. Kuplar hazır olduktan sonra on beş dakika kadar buzlukta bekletiyorum. Şimdi üzerlerine eritmiş olduğum ve biraz soğumaya bıraktığım çikolatadan dökeceğim. Çok ince bir tabaka halinde dökeceğim. Çünkü kalın bir tabaka olursa eğer sonrasında bir kaşık yardımıyla kırmanız zorlaşır. O yüzden ince bir tabaka halinde yapıyorum. Kalan çikolatayı da diğer kubumun üzerine döküyorum ve eşitliyorum. Şimdi kuplarımı buzluğa atacağım ve en az otuz dakika kadar bekleteceğim. Bir tanesini buzluktan çıkardım. Bir on dakika kadar beklettim. Biliyorsunuz Magnum Crack dondurmayı da buzluktan çıkarıp on dakika bekletmenizi öneriyorlar. Eğer bir saat, bir buçuk saat kadar bekletebilirseniz iyice dondurma kıvamını alır. Magnum Crack dondurmasına sağlıklı alternatifimiz hazır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.